Yeni bir günden kocaman merhabalar. Dışarıda biraz önce gördünüz. Aslında sabah tutmuştu yani. Ya kalktığımızda yağmıyordu ama her taraf bembeyazdı. Sabah Asya'yı görmeliydiniz. Gerçekten aşırı mutlu oldu. Bir saniye geliyorum. Kıvanç uyandı galiba. Bugün böyle hem mutlu, çünkü kızım mutlu oldu. Ama bir yandan da üzücü ve moral bozucu bugün. Çünkü Kıvanç'ın biraz ateşi var. Yani nereden de bulduk bilmiyorum. Tam da dün içimden geçiriyordum. Allah'ım dedim yani ne zamandır bu hastalıklar bizi bulmuyor. Kimseye de söylemedim aslında, içimden geçirdim ama bilmiyorum, nazar mı değdirdim. Kalktığımızda Kıvanç'ın birazcık ateşi vardı. Yani Asya'da bir şey yok aslında.
Öyle çok yok.
Dişten mi yapıyor bilmiyorum ama böyle bir ateşi var, bakalım. Calpol verdim. Peditus var. Bir de onu vereceğim saati geçtikten sonra. Tamam oğlum. Bakalım akşama kadar hani hemen hastaneye götürmek istemiyorum. Hastanede aslında pek gitmek istemiyorum. Hani ne bileyim şu anda herkes her yer böyle hastalık kaynıyor ya. Sanki sağlıklı girip hasta çıkacakmışım gibi oradan hissediyorum. Şimdi diyeceksiniz geçen restorana falan gittiniz diye ama sonuçta hastaneye hastalar gidiyor. Yani o farklı bir durum. Zaten o restoranlara da zaten çok gitmiyoruz. Bir değişiklik olsun diye gittik.
Çocuklara
Öyle biz çok kalabalığa zaten girmiyoruz da. Ne bileyim ben, bakalım akşama inşallah iyi olur. Götürmek zorunda kalmayız diyeceğim ama bakalım. Cidden her yer hastalık kaynıyormuş. İşte bu domuz gripleri, influenza deniyor sanırım ona da. İşte Covid zaten şu ara zaten çok artmış, aşırı artmış. İşte bir şey varyantı falan, sel grip falan var, soğuk algınlığı.
falan.
Hani hangi birini ayırt edeceksin? Böyle ortalık karman çorman. Of. Of yani. Birazdan bir ılık duşa sokayım. Ondan sonra ilacını vereyim. Bir de yemek yaptım Kıvanç uyurken bir on dakika falan uyudu. Karnabahar yaptım zaten, hazırlamıştım Kıvanç ayaktayken. İşte onları böldüm. Kayınvalidem getirmişti ya. Evde de gerçekten hiçbir şey kalmadı. Ben böyle üç gündür falan evde ne varsa onları yapmaya çalışıyorum ki hani, e, alışveriş gününe kadar hani evde bir şey bozulmasın, evdekileri değerlendireyim diye. Muhtemelen siz de öyle yapıyorsunuzdur. Son zamanlarda böyle yap. Bu şekilde hem dolaptaki her şeyi kullanmış oluyorsunuz.
Yapmaya
Bozulmamış oluyor. Yemeğim de pişti.
Kıymalı, havuçlu falan. Bir de yanına şey yapayım diyorum. Bunu muhtemelen Asya yemeyecek. Çubuk makarna yaparım onun yanına. Öyle yani. Herkese yeniden merhabalar. Şimdi zaten başlıkta da gördünüz, sadece bir market.
Arkadaşlar bak bir şey göstereceğim.
Tamam, onu ben birazdan göstereyim mi? Bunları gösterdikten sonra.
Baba sanki de boyun daha uzamış.
Evet, o ayakkabının topuğu yüksek.
Alışveriş videosu olacak. Sedat marketten gelirken, <laughs> işten gelirken bir market alışverişi yaptı.
Baba sen kapıyı açar mısın?
Evde eksikler vardı.
Baba.
Onlar rahatsızlandı.
Evet.
Birkaç akşam ateşi vardı.
Diş miydi acaba?
Bir aslında çok da yoktu ama böyle hmm,
Göster anneciğim ayakkabılarımı göster kadar.
tamam, onları birazdan göstereceğim.
Tamam hadi sen git tatlını ye.
<laughs>
Kardeşine de ver azıcık.
Yani işte keyfi falan yoktu.
Tamam yani.
Zaten bir gün boyunca sürdü. Yani ilaç falan verdik. Bizim evde ilaçlarımız vardı. Sonra toparladı. Kendine gayet iyi çok şükür.
Şu an geldi.
Biraz moralim de bozuk çünkü. Annem maalesef Covid olmuş. Oldu yani. Biraz böyle ona üzülüyorum. Hani nereden buldu bizi falan diye.
İki yıldır
Falan ne bize ne hani benim aileme ne eşimin ailesinden hiçbirine hani çok şükür ee, geçirmemiştik ama annemi buldu. Onda biraz böyle morali bozuk. Böyle arada konuşuyoruz falan görüntülü. Yani ona birazcık üzülüyorum. Neyse. Şimdi Sedat BİM'e gitti. Çünkü ben bugün Migros'tan kendime bir e, liste yaptım ve <laughs> kaç lira tuttu biliyor musunuz? sekiz yüz doksan gibi bir şey tuttu. Ondan sonra dedim ben almıyorum yani ki çoğunu böyle sütleri falan, yoğurdu, Migros falan marka aldım. İşte bal aldım falan, onları hani markasız aldım Allah'tan. Sedat da BİM'e gitmiş. Sebze meyve tarzı şeyleri de şeyden almış. Ee, manavdan almış. Aşkım ben pirzola demiştim.
Ya pirzola yoktu, onu buldum.
Hı, tamam.
Ekmek yoksa pasta yiyin demişler ya.
<laughs> Yok, hemen tavada şipşak pilavla falan güzel olur diye, neyse. Bu da iyi. Ne yapalım? Şu ekmek. Bu arada fiyatları da söyle diyorsunuz. Bu bagetin fiyatı yirmi iki lira. Çayı da mı şeyden aldın?
Evet.
BİM'den. Burada bunu da BİM'den almış. Lipton Doğu Karadeniz çayı.
otuz yedi idi galiba.
E, otuz yedi elli bunun fiyatı da. Süt bir tane mi?
iki.
E, sütün fiyatı da hemen söylüyorum.
yedi doksandı.
Dost süt. <laughs> Evet, hepsinin fiyatlarına baktın değil mi?
E bakıyorum.
Evet. yedi doksan. Sütlerin fiyatı da. Şöyle iki tane Berk'in tomurcuğu. Ee, bunun fiyatı da,
beş kişi yok, beş miydi? altı, altı kırk beş mi öyle bir şeydi galiba.
bunları keseceğim herhalde ben çünkü bu, bu kadar beklemezsiniz siz. <laughs> Heh, altı yetmiş beşmiş bunun fiyatı.
Evet. Efsane baldo pirinç.
Bakalım efsane mi?
İki buçuk. Yo, bu güzel güzel yeşil paket aynen. Sanırım yeşil paketi olan güzel oluyordu. Ee, bunun fiyatı da otuz dört elliymiş. Daha sonra şöyle sucuk. Hafta sonu geliyor. Hafta sonu yaparız diye tostlara falan.
O da otuz. O da otuz dört.
Beşlerin kasap dana sucuğu. otuzlu bir şey mi diyorsun?
otuz dört falan mı?
Ay direkt görmüyorum yani var ya.
Ver ben bakayım şöyle.
Burada yok ki şey. Ha tamam.
Nasıl? Çaldım mı ben onu?
<laughs> Yok yok varmış, çalmamışsın. <laughs> otuz dört doksan. Saban marka pilavlık bulgur.
Şaban olmasın o ya? Yok.
Şaban değil. Bunu <laughs> evet bunu bazen bazıları Şaban diye okuyor da Saban bu. Ee, bu dokuz yetmiş beş.
Anne, sen göstersen artık.
Onu, onu bir ha, aşkım ben şimdi bunu buraya okuttum ya.
Birazdan.
Al bunu birazdan göstereceğim, söz veriyorum.
Allah Şaban düştü.
<laughs> Bili Bili A kalite L büyük boy yumurta.
Asya çorba yer misin? Çorba.
Hayır.
Neden?
Ee, bu da yirmi bir doksan.
Açma dolabı. Aa, bir şey unuttum. Çeri domates.
Şey domates neyse.
Ondan hesaplı tuttu galiba.
Abarttın sen de.
Getir çorbanı.
Evet. Şöyle kırma yeşil zeytin.
Hmm. <laughs>
Hemen söyle. <laughs>
Oyun yok. Dolapta oyun yok.
Hmm.
Duydun mu?
Evet. Bunun fiyatı on iki doksanmış. Bol süzme peynir. Bunu ilk defa deneyeceğim. Bakalım. Ee, tadı nasıl? Fiyatını hemen söylüyorum. Fiyatı on sekiz elli. Wow. Balkaşık markasının süzme çiçek balı. Bunun da fiyatı bal çiçek diyor.
O
Bal çiçek değil ki, bal kaşık bu.
o acaba sahte mi diye düşündüm.
Bal çiçek sekiz yüz elli gram. Niye sahte olsun canım? otuz sekiz doksanmış bunun fiyatı da sekiz yüz elli gram.
otuz sekiz doksan. Ee, onun yarısı kadar bal parmakta kırk bir liraydı. O yüzden sahte mi acaba diye düşündüm. Yarı yarıya yani. Hem daha fazla hem fiyatı uygun.
Yani onun adı var biliyor musun? O yüzden pahalı. Ben bugün baktım Migros'ta falan, başka markalar daha uygun. Doğal salamura siyah zeytini X small diyor.
Hayda.
Bakalım tadı nasıl? Bunu daha önce bu, yani bu rengini denediğimi hatırlamıyorum. Ee, bu da on dört doksanmış.
Oğlum bu yorgun ne yaptın?
Kerem labne peynir.
Gel.
Bu da on iki doksan.
Şöyle bir şey almış telefona, şarj aleti. Bunu herhalde oradan almadın. Bilemedim. Neyse. Kıbrıs tatlısı.
O benim.
<laughs> Bu bana, ya bu tadı çok güzel, çok lezzetli gerçekten. Bim'in tatlılarını yani bayılıyorum ben. Ama bu birazcık ağır bence.
Hı hı.
Bunun fiyatı da beş doksan. Ama yani yarısını ye keser gibi. Ah kadife kadife. Bu da benim. <laughs> Bu da ne? Ha, bundan üç tane almışsın. on bir seksen pardon. üçü on bir seksenmiş.
İkisi on bir seksen lira, üç tane yok mu?
Şarjım bitiyor. Bir dakika. Ben hemen şey değiştiriyorum.
Devam ediyorum. En
Son Kıbrıs tatlısını göstermiştim galiba.
Onu alayım ben. yirmi seksen dört.
Bunları nereden aldın?
Onlar ne?
Ihlamur falan.
Market, başka bir markette.
Yani bunlar da başka bir marketten almış. İkisi de ıhlamur mu?
Aynı.
Bunun fiyatı on üç lira, bunun altı lira.
Allah Allah.
<laughs>
Dolandırıldım. Nasıl oluyor?
İstersen fişe bir bak.
yirmi dokuz on iki yirmi dokuz. Vay be. Ha, bu bunun iki katı ama. Bu yirmi gram, bu kırk gram diyor.
Hı?
Allah Allah. Ha, bu biraz daha ağır.
Ağır mı?
Ya kendimi kandırıyorum şu an.
Bu altı elli, bu on üç lira ve hiç, bence hiçbir farkı yok. Bence dolandırıldın. <laughs> Bakar mısınız? Ha Ceren Market. Ya Ceren Market'e girmesene sen ya. Hey Allah'ım. Neyse.
Allah Allah.
Daha sonra şöyle arı, aslında başka bir marka söylemiştim ama bunu almış. Gece maması yedi tahıllı sütlü pirinç unu su ile pişirilerek hazırlanır diyor. Bunu da yine Kıvanç'a aldım. Aldırdım. <laughs> Ee, daha sonra şöyle bir ayçiçek yağı.
Evet.
Bu kaç litreymiş? beş litre Sole'nin. Sole kötü değil ya. Güzel. Normal yağ işte yani. Bunun da fiyatı yüz dokuz liraymış. Bence gayet iyi fiyatı da. Kıvanç, onları karıştırma. <laughs> Evet, bunları da manavdan almış. Biraz kazıklandım diyor. Şimdi ona toplam ne kadar e, tuttuğunu soracağım. Şöyle göbek istedim. Maydanoz. Şöyle biraz mandalina.
Biraz dolmalık biber. Bazen ne yapacağım diye düşünüyorum. O günlerde benim kurtarıcım oluyor. Çabuk da bozulmuyor dolapta. İyi oluyor. Şöyle elma. Limon.
Minik portakal çalmış poşetten.
Kim?
Kıvanç.
<laughs> Şöyle yerli muz. Portakal. Bunu Asya istedi. Asya çilek de istedi. O da şey yokmuş. Tadımlık. Mevsim değil ama istiyor işte çocuklar. Patates. Şöyle mor lahana.
O portakalı aşağıya atacaktım.
Bunu da yine hazırlayıp şey yapacağım.
Merdivenden. Dede.
Başka?
Isırma onu sakın valla.
Şey, manavda ne kadar verdin?
yüz yirmi dört.
Toplam yani e, dört yüz otuz lira tutmuş BİM. Bu arada BİM'den şey almış. Ha, onu gösterdim değil mi? O ne kadardı?
Kablo mu?
Kablo.
on yedi lira falan. Ya toplamda altı yüz liraya geldi işte hepsi.
Ha, evet. on yedi doksan. altı yüz lira gibi bir şey oldu, öyle mi?
Ama yağ parası. Yağı çıkarsam bir. Bir tek yanlar şey.
Vallahi Asya iyisin yani ha.
Kar ayakkabısı.
Babası karbotu almış. Ne kadar almıştın?
yüz elli dokuz.
Markası şu.
Markası yok.
Yok mu?
<laughs>
E, yazıyor burada Twingo diyor.
Ha, Twingo'ymuş.
Twingo. Çok güzel ama. Güle güle kullan anneciğim.
Boyum uzadı diyor. Yüksek topuklu.
Evet vallahi uzun. <laughs> Çok güzel oldu anneciğim.
Oğlum sana karbotu yok. Hayır, onu ağzına sokma, acı.
Ay sen ne yapıyorsun sen? He?
Ağzıma soktum benim başım.
Bu akşam ikiniz de tulumla yatıyorsunuz.
Sen
Artık tulum mevsimi açıldı.
Aslında yıkanması lazım ama yarın gündüz mü yıkasam diyorum.
Evet evet gündüz.
Kıskandım kız. Aa, yanlarında kelebek mi var onların?
Evet.
Hmm.
Hafta sonu kar yağdığında oyun oynayacağız biz Asya'yla.
Çok güzel. Eldiven de almamız lazım ama. Portakalla mandalina sıktım. Aslı'yla ikimiz içeceğiz. Sedat birazcık yattı çünkü bugün birazcık İstanbul içinde dolaştı. Yorulmuş. Biraz dinleniyor. Çocuklar içeride şimdi. Onların yanına gideceğim. Bu arada şunların son kullanma tarihi geçmiş. Neden bu markete gitme dediğimi anlıyor musunuz? Vallahi tarihi geçmiş ha. Çok güzel.
Ertesi günden merhaba. Videoyu burada sonlandıracağım. Aslında edit yapmaya oturdum. Videoyu editleyip atacaktım ama mouse'umun bozulduğunu fark ettim. Ve bulaşık deterjanım bitmişti. Getir'de de inanılmaz indirim vardı bu Finish Quantum'larda. yüz yirmi liraya mı düşmüştü? Öyle iki üç gündür çilek istiyordu.
Asya da bir şeydi bak.
Dün Sedat alışveriş yapmıştı ya.
Orada yoktu.
Çilek bulamamış. Ben de baktım Getir'de vardı. Aldım. Bir de şöyle ona bir Danino aldım. Evet, hastasın Asya birazcık rahatsız.
Kendini iyi hissetmiyor. Bakalım.
Midem bulanıyor.
Midesi bulanıyor. Biraz kırıkmış. Bakalım. Onu akşama kadar bir gözleyeceğiz. Ateşi falan yok. Hani iyi ama kendini iyi hissetmiyormuş.
İlaçlarımı içiyorum.
Evet, ilaç verdik. Bakalım akşama kadar iyi hissetmezse onu da doktora götüreceğiz. Neler aldık gösterelim mi Asya? <laughs> Şöyle Asya suluk aldık. V-Baby'nin bu da elli liraya düşmüştü. Bunda da yine indirim vardı. Asya'ya bir tane suluk aldık. Bardaktan da içiyor ama çocuk işte bunlarla da içmeyi seviyorlar. Kendime mouse aldım. Bunu da yine elli liraya aldım galiba. Şöyle çilek aldım kızıma. Ve meyveli Danone. Biz artık burada veda edelim. Bu video için gerçekten kusura bakmayın ama biraz böyle hastalıklarla falan boğuştuğumuz bir şey hafta. Yani ben böyle hani şey yapamıyorum. Hepsini bir anda yürütemiyorum. Böyle bir anda modum düşüyor. O yüzden kusura bakmayın. Kendinize çok iyi bakın. Kendinize çok dikkat edin. Hastalıklar çünkü çok yani çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.